Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babam bizi markete götürecek. Ne market?
Dolanmaya gideceğiz. Belki markete gitmeyiz. Nereye götürecek bilmiyoruz ama biz market diye tahmin ediyoruz. Şimdi o için hazırladık. Arkadaşlar İlknur şöyle gördüğünüz gibi böyle hazırlandı. Şimdi de Ahsen'i hazırlayacağız. Ahsen kendi elbise seçiyor. İlknur parfüm de sıkıyor. İlknur bakayım.
Ben, ben de çek çekeceğim.
İlknur böyle de yapsana. İlknur çok güzel oldu ya.
Ben de çek çekeceğim.
Ahsen etek de seçecek arkadaşlar. Hadi şimdi Ahsen'i hazırlayalım. Evet arkadaşlar, Ahsen'e pantolon üst giydiremiyorum. Israrla elbise giyeceğim diyor. Şimdi Ahsen'e bu elbiseyi giydireceğiz. Ahsen nasıl giyeceksin? Dönerek mi giyeceksin? Hadi dön de bir giy. Evet arkadaşlar, Ahsen de böyle giyindi. İlknur böyle, Ahsen de böyle. Şimdi gidiyoruz.
Şöyle bir poz verelim.
Hadi bir poz verin. Ahsen sen de ablanın yanında poz ver. Ahsen sen de çok tatlı olmuşsun.
Şöyle bir yürüyelim.
Tamam anneciğim. Ahsen de yürüyor. Ahsen nasıl dönüyor? Ay ay yerim seni bebeğim. Hadi şimdi babam bekliyor. Hadi aşağı inelim. Salıncak. O bebekler için salıncak değil mi Ahsen?
Evet. Küçük bebekler geçecek. Ama onların içine.
Burada Barbie'ler var. Bak gel bakalım Hasan oyuncaklara gidelim mi? Bebek sandalyesi değil mi o?
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Hasan onları bir şey yapamayız. Evet İlknur hadi gel şeye gidelim, oyuncaklara gidelim.
Evet, valizlere gidelim.
Tamam hadi valizlere gidelim, hadi gel. Gel böyle geç bebek.
Arabalar.
Arabalar evet ilerle. Bu tarafa doğru yürü Hasan. Böyle yürü. Böyle yürü.
At.
Hasan ama sen her gördüğüne bakarsan biz nasıl valiz alırız? Üstte bak bunlar var.
Sen bu güzelmiş ha aslında.
Bin lira.
Ne bin lira, bin altı yüz.
Hayır bin yüz.
Benim.
Hasan bir tane bir binsin babası bakayım güzel miymiş? İlknur sana biraz büyük değil mi? İlknur sana büyük, sen binme.
Benim.
İlknur ben de gördüm.
Ne?
Ben de gördüm. Mutfak seti.
üç yüz lira.
Hasan güzel mi?
Baba. Bak anne iki yüz lira.
iki yüz altmış evet.
Ucuz bayağı. Baba.
Bu da üç yüz lira.
Baba bu
Hadi valiz
Bu da makyaj.
iki yüz lira.
bakalım.
Hasan sen bunları gördün mü?
Geldi.
Hadi valize doğru gidelim.
Çok pahalı
Gel.
Hadi.
normalde bin lira.
Bak bu taraftan mı bu taraftan mı? Gel bakalım. Bak burada bisikletler var.
Bin lira baba vallahi.
Gel. Hadi gel. Tamam kızım gel.
Valizlere.
Gel ben alırım sana gel. Hasan ama o değiştiğini almazsın. Hasan böyle düz git. Git ben sana valizin yerini göstereceğim. Git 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 git. Git.
Valizler burada.
Da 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 da. Beğendin mi Hasan bunları?
Bak sana bu pembesini alalım.
Ahsen pek hoşuna gitmedi.
Güzel mi babasının bu?
Evet.
Güzel mi değil mi?
Güzel.
Tamam gel bakalım, başka valiz yoksa bunu alalım. Tamam mı? Tamam mı? Bunu alacaksın. Tamam hadi gel bakalım başka valizlere. Bak burası tabancası da var.
Bu ne kız?
İlknur sen mi çalıştırdın?
Tamam bırak kızım.
Tamam hadi bırakın. Ahsen hadi ilerleyin. Bak ileride de var oyuncaklar. Hadi. İlknur hadi gel.
Ya çan çan çan. Çan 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 çan.
Evet salıncak. Babası salıncak. Ahsen valiz mi salıncak mı?
Mani.
Balkona bağlı alttan balkona falan.
Ahsen bak bunu da alabiliriz. Şu kutu Barbie. O elindeki valiz mi?
Mani.
İlla valiz. Tamam hadi gel.
Ya da ya da aa bunu yetiyor.
Onu bırakacaksın mı? Tamam hadi onu bırak, başka oyuncak bakalım.
Arkadaşlar.
İlknur aslında yardım et, onu bıraksın.
Tersiz buldum.
İlknur da telefon bulmuş.
Ersen bırak ablacığım.
Evet. Küçük küçük.
Bir sürü var içinde.
Gel Ahsen şu kutu oyunlara bakalım. Gel.
Hmm, bunu
Gel bakalım bu kocaman kutularda ne var.
Alsan bunlardan alalım mı? Bowling oynarız evde seninle. Topları vurur vurur deviririz. Olmaz mı?
Onu da istemiyor babası.
Aa ördeklere bak Alsan.
Bunu gör.
Ahsen. Bak burada da Barbie'ler var.
Anne.
Aa annelik.
Anne ben bu çantayı beğendim. Alıyorum kendime.
Evet babacığım.
Bunun içinden ne çıkıyor?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Telefon, ayna, para, bir tane böyle bir şey.
Oynayalım.
oynayalım mı?
Oynayalım.
Ahsen bak dev Barbie arabası. Bak burada. Bak.
Evet.
Gördün mü?
Alsan bu motordan alalım binersin sen bunu.
Motoru istiyor musun?
Ya. Alo. Kafana vuruyor.
Fiyatı çok iyi.
Baba, baba, baba bu bu yediyse ki beni çiz bayağı mısın anneciğim?
Bak İlknur gardıroplara bak.
Bak bak. Bunlar var babacığım.
As İlknur. Mavisi mi güzel? İlknur şuraya baksana, vücudu küçücük, kafası kocaman. <laughs> Gördün mü?
Tamam.
Anne kalınca var.
Mickey Mouse.
Ama
Bizim aradığımız.
Evet. Alalım mı babası bundan bir tane?
ama ama bunu alalım.
Bak İlknur bu daha büyük.
Aa, annesi uykusu gelmiş.
İlknur bu daha mı güzel sanki?
Bunu alalım.
Bilmiyorum.
Bunu alalım.
Hangisini al? Hangisini alalım?
Bunu.
Al sen bundan alalım mı? Bak bak.
Bak burada saklıyor.
Şunu alalım. O zaman mutfak setini alalım.
Bunu.
Zaten mutfak Alalım. Bunu.
Ahsen burada doktor setleri de var.
Anne.
Heh.
Anne bak size bir şey göstereceğim.
Bak göster.
La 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 la.
O Selena değil ki. Aa, Selena yazıyor. Onu mu istiyorsun Ahsen? Emin misin?
Anne hayır ben şey istiyorum, mutfak şeyi.
Mutfak seti. Ben de mutfak seti güzel diyorum ama Ahsen bunu tutturuyor.
Tamam. Kocaman mutfak seti tamam mı bebek?
Ahsen burada küçük arabalar da var ama Ahsen gitti. Ahsen'e bu gemilerden almıştık babası, hatırlıyor musun? Şunu da alalım onun yavrusu olarak. Ahsen'inki böyle biraz daha büyüktü. Babası. <laughs> Ne oynuyorsun Allah'ına, dur bakayım bakayım. Çocuk gibi ne oynuyor ya. Ben gidiyorum Ahsen'lerle.
Çocukların oynayalım.
Evet, Ahsen'le mutfak seti alacağım. Ahsen'le ne oynuyor? Ahsen sen ne oynuyor? <laughs> Ördekle mi oynuyor?
Bu bak bak.
Al hadi bir tane kendine ördek de al.
Tamam.
Alacaksın mı? Hadi şimdi ilerle. Git bakalım ördekçi kız.
Aslan bak.
Geliyor ablası Ahsen.
Bundan alacak mı? Oh, kocaman.
Bakayım İlknur, sen bizi beklemeden niye seçtin kendi? Bunu mu seçtin?
Evet Aslan Elsa'yı seviyor diye bunu seçtim.
Boyutu ebatı acaba ne kadar ki? <laughs> Hadi al onu. Hadi gel beraber seçelim İlknur.
Beraber seçelim.
Ama bunu biliyor.
Bunu da alak, bunu almayalım. Sen bunu çok sevdin.
Tamam.
Hadi gel bir tane mutfak seti, seti alalım.
Abla, abla, kendi yap, kendi yap, kendi yap. En, en sevdiğim.
Evet fark ettim anneciğim, en sevdiğin. Dur bakalım İlknur. Hangisini alalım ki?
Arkadaşlar mutfak seti bir şu var bir şu var. Bu daha iyi diye bunu aldım. İçinde daha çok eşya var.
İlknur bence bu daha küçük, bu daha büyük.
Anne ama onun içinde on dokuz parça var. Bunun içinde yirmi altı parça var. O yüzden aldım onu.
Bence sen bunu al.
Anne hayır ya.
İlknur valla şu pembesini al, beni dinle. Bak onun boyutu çok küçüktür, oynayamazsınız. Bu çok büyüktür, bak yanındaki kız büyük. Ama gerçi bunu da masanın üstüne koymuş. Bu da küçük. Değil mi babası?
Evet bu da. Anne bir de bunun parçası daha çok ya, bundan aldım.
Tamam sen bilirsin ama inşallah çok küçük bir şey çıkmaz.
Olmadı oturuyor da koyarım. Ben masanın üstüne koyarım.
Aa, sen de bunları çok sevdi.
Bunu yaptığı
Aa, sen hangisini alacaksın, karar verdin mi?
Bundan alalım.
Bunu da bunu alacağım.
Tamam ama bir tane şey valizye tutturmak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam, babana da söyle.
Baba, bir de aa, Valiz almayacağım.
Efendim. Ya ama sen tatile gidersek böyle eşyaları nereye koyacaksın?
Boş ver.
Baş ver.
<laughs> Hasan bunu çok sevdi. <laughs> Hasan de ördek gibi yürüyor. Hadi al ördeğini de gidelim. Hadi gel gidiyoruz.